Let me down slowly, let me down.
Kayıt başladı mı? Ha. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oynamıyorum. Mobile Legends oynuyorum. Arkadaşlar ben oyunda 8 seviyeyim. 9 muydum neydi? Bak 9'dum aynen. Oyunda sizlerle beraber birazcık oyun oynamak istedim. Haksız mıyım arkadaşlar? Seri yapalım bunu dedim. Ve arkadaşlar bunu bir seri yapacağız. Aslında seri yapmaya da bilirdim ya. Hemen girişimizi de verelim. Şu arkadaş galiba en son yapmak istiyor. Arkadaşlar bu arada internetim kötü olabilir. Bunun için kusura bakmayın. Zaten Discord açık, Google açık, YouTube açık. Her şey açık ya. Hemen seçelim Leslie'yi arkadaşlar. Şu Leslie karakteri çok güzel ya. Hani böyle değişik anlamda anlamayın.
Keskin nişancı hazır. Bana hedefi göster.
Yerel sıralamada Leslie'yi kullanmak istiyorum ve orta... Ben niye derecemi yollayamıyorum ya? Derecemi yollayacağım. Orta koridora gideceğim lan ben. Hayırdır? Bu ne? İler sıralamada 1965. Zilong'um. Zilong kullanmak istiyorum. Yerel sıralamada Leslie kullanmak istiyorum. Orta koridora gideceğim. Leslie kullanmak istiyorum. Orta koridora gideceğim. El diyor. Oğlum ben ilk orta koridora gideceğim lan. Sen hayırdır? Yakarım lan burayı. Ana Johnson almış lan. Johnson değil mi lan bu? Aynen Johnson. Johnson değil ya. Johnson diye hatırlıyorum ama. Aynen Johnson'mış. Araba. Çocukken oynadığım şeyler araba dedim. Uy. Arkadaşlar bakın herkesinki neredeyse 100. Herkesinki 10'dan fazla, benimki 12, 5, 16. Kardeş sayı sayıyorsa seni bir şey alalım ya. Okula gidelim. Anaokuluna yazdıralım seni ya. Seni geçtim, sen hayırdır hayır. Sen hayırdır hayır. Hayırdır sen hayırdır hayır hayır. Hayırdır dır dır dır. Dır dır sıkıldım başınıza.
Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık. Sıralı maç bu arada. Clint benim karşıma
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Niye 5 saniye? 3 saniye olsaydı. Ben 3 saniye geri çekil, geri zeka.
Geri çekil.
Lan 3 kişi ortaya gidiyoruz ya. Neyse ben bari alta gideyim. Baksana 3 kişi ortaya gidiyorlar adamlar. Ben de bari
Altı birazcık vurayım da adamları azıcık öldüreyim. İnşallah öldürebilirsem. Süper este ole ole ole.
Oley oley oley. Öl artık Layla. Oley oley oley. Oley oley oley. Layla kaç benden. Oley oley oley.
Düşman menzilde. Sen de öylesin.
Oley oley oley. Bum Ramiz dayı geldi buraya. Gel buraya. Gelme bana. Lay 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 lay. Abi Layla bana vuracak büyük ihtimalle. Amacı zaten bana vur. Lan vurmayın bana. Al işte yenilenmemi bozdunuz ya. Lan gelme bana. Lan bana vuruyorlar ya.
Hedef sana
İlk kan.
Ah ne oldu? Ah ah ah.
kitlenince ölüm seni kucaklar.
Şarkı söyleme oley oley oley.
Biraz daha yaklaş.
Oley oley. Lan oraya vurma, ona vurma. Sal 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 sal. Sal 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 sal. Büyük ihtimalle Layla şu minyonlarla beraber gelecek ya. Layla minyonlarla beraber gelecek değil mi? Aynen. Minyonlarla beraber geldi.
Düşman menzilde.
Layla'ya vur bakayım abine.
Sen de öylesin.
Layla'ya vur bakayım. Layla'ya vurma bakayım abine. Layla bir gelsene kanka. Lan bana vurma.
Takım arkadaşın
Sana var ya bir vururum.
Avcıyı vurma ne de kurbanı
katledildi.
Sana da vururum ha.
koru.
Lan!
Düşman 2'de 2 attı.
Nasıl lan?
Tüfeğim nerede?
Nasıl?
Düşman katledildi. Toplan.
Oğlum ne? Orada niye toplanalım? Mal mıyız?
Biraz daha yaklaş.
Lan alttan çekilsene. Ben tek başıma alırım ya onu. Çekil.
Geri çekil.
Çekilsin. Allah'tan çekil diyoruz ha. Lan sen laftan anlamıyor musun?
Takım arkadaşın katledildi.
Arkadaşlar laftan anlamayan birine ihtiyacımız var.
Katledildi.
Umarım bulabiliriz.
Her atışta bir
Sen böyle bakayım abine.
Düşman katledildi.
Lan ulti attım lan ben ona. Ulti attım ben ona.
Beni tanıyanlar şimdi öldü.
Minyonlarını ben çalacağım bunu. Çalamadım ki. Bum bum. Hadi saldırın. 3 kişi bir kule. Aman.
Düşman katledildi.
Oğlum kuleyi aldık la biz.
Bir kuleyi yıktın.
Ben aldım. Kuleyi ben aldım.
2'de 2.
Hemen şuna verelim.
Biraz daha yaklaş.
Gel buraya.
Geri çekil.
Layla'ya bak. Kız kurt. Lan minyonlar gelmemiş. Ben ne yapıyorum?
Saldır.
Pa pa pa. Layla özür dilerim kardeş. Lay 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 lay.
Duyacağın son şey köpeğimin sesi.
Ben aldım ki. Kardeş sen kuleye yapsan.
Beni tanıyanlar şimdi ölü.
Kuleye şey.
Seri katil.
Abi biz buradan galiba saldıracağız.
Geri çekil. Takımın bir kule yıktı.
Ulan bu ne abi? Çaldı işte.
Her atışta bir
Bye bye Layla ole ole ole.
Düşman katledildi.
Gel çaldı benden.
Kana susamış.
Saldır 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 saldır. Saldır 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 saldır.
Saldır.
Duyacağın son şey
İnfaz edildi. Kuleniz yıkıldı.
Lan bana nasıl vuruyor kule? Lan oğlum ona vurma bak.
Beni tanıyanlar şimdi ölü.
Kule sana fokuslanacak. Zaten sana fokuslandı. Sen kimsin ona kaç hadi bizlerden. Bizlerden kaç hadi.
Duyacağın son şey köpeğimin sesi. Bir.
Gel.
Bir düşmanı katlettin.
Hadi verme can sizde. Nasıl?
Katledildi.
Çaldı. E beni çaldı. Çaldı benden. 5 dakika oldu, biz şu an neredeyiz ya? Karşı bizim hiç kulemizi yıkamadı.
Saldır.
Ama biz yıktık. Çünkü biz yıkık insanlarız. Yıkıklar asla yıkılmazlar.
Beni tanıyanlar şimdi ölü.
Koş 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 koş. Q'ya basınca bu arada arkadaşlar daha hızlı koşuyor Lesley. Bunu da size söyleyeyim. Bunu ben nasıl oynuyorum ya? Ben gamer'ım arkadaşlar. Lan niye oradan gidiyoruz? Buradan gidelim. Daha mantıklı. Oho biz buradan yardıracağız. Tabii ben yardıracağım. Benim kulem ulan burası.
Düşman menzilde.
Sen kimsin de benim kuleme geliyorsun?
Sen de ölü.
Beda benim kuleme gelirsen. Sen neredesin? Lan burada değilmiş.
Hedef sana kilitlenince
Ay sen bir geber şuradan kankiciğim.
Kuleniz yıkıldı.
ölüm seni
Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Kardeş ne yapayım? Kardeş gelmesene. Özelim var burada.
Kuleniz saldırı altında.
Kardeş gelme, özelim var.
Düşman katledildi.
Elveda. Lan canına bak
Katledildin.
Tüfeğim nerede?
ya. Sakın gelip kilimi çalma ha. Sana diyorum bak. Sakın gelip kilimi çalma. Ha sen git ormanlara. Sen git onu kes. Lan diğerini kesin. Lan tek başınıza kesmeyin. İşte tek başlarınıza kesmiyorsunuz. Adam oğlum sakın alta gidip benim kilimi çalmayın. Vallahi ben de sizi çalarım.
Ne aç bir kurdum ne de
Takım arkadaşın katledildi.
Bir de özür dilemiyor. Adama bak ya.
Kuleniz saldırı altında.
Lan.
hedef sana
Ya git lan bence.
Geri çekil.
kitlenince
Lan bu Nana mıydı? Ha bizim Nana'ymış bu.
seni kucaklar.
Oy ben o. Bum. Al işte ultimi attığım adam benim tarafımdan öldürmedi.
Düşman katledildi.
Lan bu sefer oğlum bari benim de sana
Katledildin. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Anladık. Temel saldırı, yankı, sihirli bumerang, Tayfun. Tayfun? Tayfun kardeşim nasılsın ya?
İnfaz edildi.
Temel saldırı. Mafya babası geliyor.
Buraya kadar.
Şey o kim geliyor? Mafya babası geliyor.
Seri katil.
Biz ortadan gideceğiz. Tamam. Oğlum tamam demek o kadar zor muydu? Bir okey deseydin.
Düşman menzilde. Sen de öylesin.
Ben düşman mıyım? Ben Lesley'im oğlum. Şu saçını kes ya artık. Bir metreden uzun saçım var. Benden uzun saçım var ya. Hayır ben 1 metre değilim. Ben 1.35'im. Lan kaç lan kaç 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 kaç.
Ne aç bir kurdum ne de kurbanlık koyun.
Tövbe bismillah. Ben size dalar mıyım hiç? Tövbe bismillah. Bir. Ne bir? Bibi. Sen bir geber kardeşim.
Katledildin.
Bizimkiler öldür. Öldür onu. Onu öldürün.
Nerede?
Bum. Abi şansına bak ne kadar güzel şeydir ya.
Kana susamış. 2'de 2.
Yuh. Şimdi çala çala adam çal. Adam kendini de çalacak.
Takım arkadaşın katledildi.
Arkadaşlar Allah. İkiye ver hemen. Arkadaşlar bu arada BlueStacks'ten oynuyorum. Şu şeyleri, tuşları kapatmayı bulamadım. Özür dilerim o yüzden. Ekran tuşla dolu.
Biraz daha yaklaş.
Ölmek için yani. Ay benim şey joystick niye bu kadar? Gel şöyle gidelim ya. Gel şöyle gidelim.
Duyacağın son şey tüfeğimin sesi.
Hay diyor.
Takımın bir kule yıktı.
Kardeş benim duyacağım son şey galiba o. Ben niye oradan gidiyorum? Kısa yol var. Hayır yani telefondan oynamaya alışmışım ya. Ben bu oyunu zaten telefondan en az 50 maç atmışımdır. Hani 100 falan maç atmışlığım var. Oyunu tabi telefondan da çok iyi oynuyorum.
Ezip geçti.
Sen mi geçerim kardeş? Ezip geçerim. Geçemem ben ezip geçeyim.
Katledildi.
Aynen katılamadım ki.
Düşman katledildi.
Sağ ol kardeş. Katılamadım maksat da.
Buraya kadar.
4 ekipman aldım. Şimdi şunu alacağım galiba. Aynen bunu alacağım. Arkadaşlar önceki maçta çok gıcık oldum. Fakat yendim maçı. Ha oğlum bir tane güzel skill atsana.
Düşman katledildi.
Ha? Adam süpürge modunu açtı. Ben bunu sürekli eskiden de süpürge diyordum ha. Vallahi eskiden süpürge diyordum.
Hedef sana kitlenince ölüm seni kucaklar.
Kitlenmeyince. Dıgı dıgı. Rumba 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 rum. Rumba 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 rum.
Beni tanıyanlar şimdi ölü.
Aga oraya mı? Bazıları öyle ama bazıları da yaşıyor baksana. Bizim kulelerimizi yıkmışlar.
Düşman menzilde. Sen de ölü.
Abi kaç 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 kaç.
Bir düşmanı katletti.
Allah'ım.
Düşman katledildi.
Kaç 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 kaç. Lan Q'ya bas, Q'ya basmamış ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Tüfeğim nerede?
Yanlışlıkla bir bastım ya. Al tüfeğim burada kardeşim yanında. Baksana yanında kardeşim. Kardeş cesedimin yanında baksana. Cesedi kardeş kalkıp alamıyor musun? Bari saçını kesseydin onunla. Home. Your home eşittir loze. Arkadaşlar ben az önce minyonu ölmedim değil mi? Aynen ben az önce minyonu ölmedim. Kesinlikle minyonu ölmedim. Minyonu ölen zaten bottur. Ben bot değilim. Ben az önce 4 kişi bir kişiden kaçıyordu ya.
Biraz daha yaklaş.
Bekle. Lan dur ben de bineceğim. Lan ben binmedim ya. 2 kişi binebiliyor galiba. Kardeş araban kaç kişilik?
Duyacağın son şey tüfeğimin sesi.
Bazıları da Fehmi sesi.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Beni tanıyanlar şimdi ölür.
Düşman katledildi.
Beni tanımayanlar şu an belli değil.
2'de 2.
Ama bazıları tanıyor. Çünkü adım Lestay. Soyadım da Lestay Lestayli.
Üst kuleniz saldırı altında.
Lestay Lestayli.
Ne aç bir kurdum ne de kurbanlık koyun.
Oğlum biz oraya mı gidiyoruz? Adamların base'i öldürdük.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz yıkıldı. Buraya kadar. Seri katil.
Helal olsun. Abi baksana tüm şeyleri ben öldürdüm ya. Gelin kardeşler.
Üstünüz saldırı altında.
Solur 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 solur. Solur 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 solur. Kardeşim siz olun.
Saldır.
Hadi bakalım. Takımı taşıdım arkadaşlar. Tabi 4'e 8 güzel de takımı taşıyorum ben. Pardon. Oyunu bir saattir mi oynuyorum ya?
Zafer.
Niye o zaman burada Victor yazıyor? Bir saniye. 2, 1. Rakip ölü. Arkadaşlar sizlerle beraber Savaşçı 2 olmayı planlıyorum. Tabi arkadaşlar ben listeyi 7 seviye olduğum için aldım. NBA yerinden aldım. Size birkaç tane karakter, 4 tane karakter sunuyordu. Ben oradan Leslie'yi seçtim bilerek. Leslie çünkü benim en sevdiğim kız karakter. Yanlış anlamayın. Çünkü bak en sevdiğim kız karakter zaten Sniper. Ben de zaten Sniper karakterleri severim. En sevdiğim erkek karakterse Dyrroth. Dyrroth tabi insansa. Dyrroth bu arada arkadaşlar ben Dyrroth'u almak için 5 ay falan oynadım oyunu ya. Bak her türlü öğretici tamam. Kardeş kanalı bana mı 2? Bum halde. Oha. Arkadaşlar bir kereden maç kazanırsak alıyoruz gerçekten. Dur. Kaç kaç gitmişim? 4 4'e 9. 4.9. Takımda şu an 6'ya 9'um. Aslında iyi ya. Çok kötü değil. Oha. Johnson alacağım arkadaşlar ben de. Johnson da çıkmış. Karşının MVP Clint Af'mış ya. Ben niye Clint'ten kasmadım ki? Al işte beynim öyle. Gördüğünüz gibi sıralı maç açıldığında burada rank yazıyor. Hani o yüzden görevlerinizi yapın fakat level atlamaya çok önem vermeyin. Ben şimdi zaten buna geçeceğim.
Hızlıca bir yıldız daha elde edildi. Gördüğün... Ana dur lan. Bir saniye, ben yanlış mı gördüm? Bu ne işe yarıyor? Anna! Hangisini alsam ki? Ne? Hangisi anlamadım ki abi. Altın ışığı alacağım. Bu Leslie değil mi? Leslie galiba. Leslie galiba. Alayım. Allah inşallah Leslie'dir abi. Ben Leslie 19 seviyeye ulaştık. Şey sıralama çakısı. Premium kostüm parçası. Evet arkadaşlar, Lig Fatih'ine artık biz girdik. Lig Fatih'indeyiz gördüğünüz gibi. Tekrar oynamayalım. Yıldız ne? Ha. Ha? Ne oldu? Ben ne aldım? Bu ne?
Hadi bin, seni korumak görevim.
Ana, Jawhead. Ha bu ne? Haziran yıldız üye kostümleri. Level 1. Bu periyotun yıldız üyeleri kavgasında yıldız üye diyor. Dokunamam bari, şuraya dokundum. Arkadaşlar umarım kayıt uzun bir 5-6 saniye ya da 2-3 saniye önce bitmiştir. Aa, bunu alabiliyor muyum? Aldım. Seviye 2'yi almam gerekmiyor mu? Bunu neden alamıyorum ben? Yükselt diyelim. Yok, elmas istiyor. Ben bir şu çantaya bakayım ya. Hangi karaktermiş? Leslie'dir umarım yani. Çünkü Leslie umuduyla aldım. Heh, Leslie'ymiş. Çok güzel. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelelim bence. İşler şu sandıkları açmayı falan unutmayın. Amblem paketini de açayım aslında ya. Amblem sandıklarını ben seviyorum. Açmayı seviyorum aslında. Amblem paketi Allah'tan. Görev yeteneği paketi. Ben bunu pek bilmiyorum, o yüzden yorumlara yazın siz. İyice ormancı değil mi? Aynen ormancı.
Hazırlık. Öğreticilere bu arada arkadaşlar ben tamamlamadım. 2 tane öğretici tamamladım. Zaten öğreticilerden bir tanesi şey öğreticisiydi diye biliyorum. Kule savunmaydı. O da görev öğreticisiydi. Pratik öğretici galiba bunun ne bilmiyorum. Bu görev içinde bunda altın 5000 altın veriyordu ben ilk yaptığımda. Şunlardan 1000 altın geliyor. İlk baş zaten bu ikisini geçince siz 4000 altın 4000 altın hani 8000 altın veriyor. Arkadaşlar başarıların devamı savaş büyüleri diyor. Ha, canlandır geldi doğru ya. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar bu arada videoyu montajlayamayacağım. Çünkü montajlarsam videonun sınırı hani YouTube'a atamayacağım. Sadece birleştirme yapacağım. Evet arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer arkadaşlar bu videoya 5 like gelirse ya da 4 like gelirse ya da 3 like olsun. Eğer bu videoya 3 like gelirse sizlerle beraber Dairotu açma planını uygulayacağım. Hani Dairotu açmaya çalışacağım. Zaten Dairotu açmaya çalışacağım da bunu zaten size söyleyeceğim. Hani Dairotu açacağım zaten. Bunu bir ayrı bir video yapacağım. Fakat bu video eğer 4 like gelirse yapacağım bunu. Söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bildirimleri açarsanız, tümü şeklinde açarsanız attığım tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar ve artık görüşürüz diyelim. Video 23 dakika oldu.